Ain't no nigga pulled up, pull up.
Pull up. I'ma hit it from the back, I'ma pull up on a nigga with a bitch, pussy wetter than the lake. Young coin got a
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berat Mustafa. Bugün full Trakya. Full, full Trakya bugün yani hiç şey yapmayacağız. Türkçe konuşmayacağım. <laughs> Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya. Nasıl konuşayım ben? Ee, gençler bu arada yine aynı map'teyiz. Kusura bakmıyorsunuz inşallah bakıyorsunuzdur büyük ihtimalle de ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ee, bir sürü sincap koşuyor peşimizden ama keseceğim bu sefer öteki video gibi aldanmayacağım bunlara. Dur be, öldürecekler beni yumruğlaya yumruğlaya. Yumruğ atmayın lütfen. Aa, chest gördüm orada. Bu arada bu map'i de hiç bilmiyorum arkadaşlar, haberiniz olsun yani. Şunları da al hemen. Sizi kesmeye başlıyorum. Özür diliyorum sizden ama adamsınız. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Siz harbi sincapsınız. Harbi sincaplar her zaman. Oha, ölüydüm az kalsın, tamam. Aa, taş kılıçlı, Allah belasını versin. Git buradan. Kaçmam lazım şu anlık. Adaş kusura bakma ama kesmem lazım yani. Bir dakika bir dakika. Heh tamam. Oğlum al şu taş kılıcı. Vurmaya şey. Tamam, olta attın, git şimdi öldürürüm yoksa. Git. Nasıl gidiyorsun sincapım ya? Ula burası da hep ceset kaynıyor. Her yer ceset oldu. Git buradan. Foto diyorsun ama ban yeriz. Git git. Git git ban yeriz. Gider misin adaş? Lütfen be. Git. Bak sinirlendirme beni, sonra çekeriz fotoyu. Foto diyor hala ya. Boş ver oğlum fotoyu motoyu. Gidelim hadi görüşürüz. Ben hadi ben görüşürüz. Ee, arkadaşlar şimdi şunu söylemek istiyorum size. Ee, hala geziyor ya. Ben seni öldüreyim o zaman adaş. Sana ben git diyorum, gitmiyorsun. <clears throat> Diyorsunuz ki abi neden M C S'de çekmiyorsun falan. Bu aralar şeyi daha çok seviyorum arkadaşlar ben. Be diyorum ne bileyim hani yenilik menilik getirdi ya. Yalnız bu ses nereden geliyor? Bir yerden çılgınlar gibi P P kapışma sesi geliyor ama o sesi duyamıyorum ki ben. Neyse. Ee, dediğim gibi arkadaşlar şimdi yani diyorsunuz ki ya M C S'de neden çekmiyorsun videolara falan, hani bıktık bu be diyorlar falan, altı dakikalık video atıp bizi mi kandırmaya çalışıyorsun sen, ben anlamıyorum ama bizim sincap böyle yapmazdı falan diyorsunuz. Doğrusunuz, haklısınız ama arkadaşlar yani gerçekten zamanım olmuyor yani. Hani zamanım olsa biliyorsunuz, beni tanıyorsunuz, siz beni tanıyorsunuz, ben sizi tanıyorum. Öyle bir şey yapmış olsam siz hemen anlarsınız zaten. Oha, adam müzik kutusuna yumruğ attı. Adaş kusura bakma ama kesmem lazım. Tamam. Ee, aha. Rank silver kaç olan? dört oldu diyor. dört galiba veya beş. Bilmiyorum. Ee, dört dört aynen. Yani dediğim gibi arkadaşlar hani Bu yüzden çekmiyorum. Yani ben doğruyu söylemek gerekirse ya bu videoları attığıma bile şükrediyorum. Çünkü çok yoğun olurum, acayip yoğun olurum. İşten geliyorum, spora git falan. Bayağı bir yorgun oluyorum. Hani bazen video çekecek halim bile kalmıyor ama yani yine çekmeye çalışıyorum yani. Yine başarmaya çalışıyorum. Lan sen hayırdır? Gel buraya. Nereden girdi lan o? Hey buradan girmiş. Seni keseceğim oğlum gold setli. Sen bu adamı kovalıyordun. Sen bu adamı neden kovalıyordun lan? Gel lan buraya. Bak bana ok bile işlemiyor. Gördün değil mi? Ok attın işlemedi <laughs> ha. Harbi o nasıl oldu lan? Allah'ım böyle yerde deliriyorum şimdi, çıldıracağım, kıracağım klavyeyi klavyeyi ya. He? He pro çocuk, pro çocuk alttan tire Ahmet alttan tire Süleyman. Ya abi bunlar gerçekten niye böyle ki acaba? Bak sen şizofren galiba. Aha yakaladım seni, gel buraya. Aha o ona clean up atacak, ben de ona clean up atacağım. Abi böyle bir clean up var mı? Bana bir parmak... Burada böyle bir clean up hayatımda hiç görmedim. Seni... Sana diyecek bir şey bulamıyorum. Dur bir dakika, benim hemen ortaya gitmem lazım be. Yok yirmi saniyede gidemem. Heh, şuradaki cesetlere bakayım bari. Şunlara iki kulu iki elem okuyak da bari sevabı girelim. La ilahe illallah. Aa biri de gömülmüş. Abi hakikaten Müslüman bak şimdi. Abi şuraya itemleri atalım biz. Full Trakya V iki bu videoda arkadaşlar, haberiniz olsun yani. Şimdi üç tane Golden Apple'ımız var. Bir tane burada altın çocuk var. Hala yaşıyor lan o. Hala yaşıyor vay canına. Sana bir tane kulağının arkasına şuraya gel şimdi. Aa oraya gelmedi. Golden Apple yemiş. Sen neden Golden Apple yedin be? Sen neden Golden Apple yedin? He? Sen neden Golden Apple yedin? Kimden ötürü? Gel bakayım buraya. Sana demedim ben yaşamayacaksın diye. Abi salam mı diyor? He. Yok bir de salma. Kapışacağız. Al bitenleri. Al bitenleri. Çılgın çılgın hareketler yapma. Bakayım orada var mı da? Abi adımı söylesene Mutlu. Mutlu, çok mutluyum. <laughs> Allah belanı versin Mert abi. Diamond kılıç yapmayacağım. Are you ready? Söyledim hadi. Come on. Bunu oklayarak deli etsem mi ki acaba? Sonra kızar ama şimdi. Ama ok atarsan harbi kafanı kopartırım. Hı. Ana çılgın böceğe bak bir kere abi. Bu gerçekten bu sincap galiba. Aa sıçtım ağzına. Yalnız biz öleceğiz ha. Ben Golden Apple yedim, garantiye almak istedim. Çocuk harbi lafının arkasında duran bir çocukmuş. <laughs> Ama bir kalbi varmış galiba. Neyse demek ki Golden Apple yemesem işimi şansa atacakmışım. Yani o bir tane vursa ben ölecekmişim. Bir tane ben vursam o ölecekmiş. O yüzden işimi şansa atmadım ve garantiye aldım. Ne yaptım? Bu, bu güzellikle de videoyu çıkarmış oldum. İşte şapşal ben, işte harbi ben, işte şapşal kız ben.
Hop. Hobi yazdık ya. Evet, ee, bakalım. Bitirdik. Size şöyle güzel bir haber daha vermek istiyorum gençler. Şu an ee, bir sponsorluk hakkında birileriyle görüşme yapmaya çalışıyoruz. Ve bana şöyle bir teklif sundular. Eğer sponsorumuz falan olursak işte böyle böyle senin internetini daha iyi yerlere getirebiliriz, yayın yapabilecek derecede falan dediler. Eğer öyle bir şey olursa bundan sonra Twitch'te de artık belli saatler içerisinde U H C yayını yapmayı da düşünüyorum. Şu anlık bu kesin net bir şekilde bir şey değil. Ama düşüneceğiz bakalım. Eğer böyle bir şey olursa dediğim gibi Twitch'te de C S G O, Minecraft yayını, U H C yayını yapmaya düşünüyorum. Yani artık P V P yayını falan da başlarız artık adam akıllı. Bundan haberdar olmanızı istedim yani arkadaşlar. Neyse, yapmanız gereken büyük bir sorumluluk var. Ben nasıl sorumluluğumu yerime getiriyorsam sizin de getirmenizi istiyorum açıkçası. Videoyu beğendiyseniz like butonuna, beğenmişseniz dislike butonuna basabilirsiniz. Bu videoyu yorum ve düşüncelerinizi yazmak istiyorsanız alt kısmına bulunan yorumlar kısmına yorum atabilirsiniz. Şimdi görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere, esen kalın.
Nobody else, so we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head, head. All the things you said, all the things you said. Nobody.